Sayın seyirciler, Anadolu'nun dünya açılan kapısı Kaçkar T V ve Serhat Birikim T V ekranlarına hoş geldiniz.
Derslerine bakmadım.
Hepinizi saygıyla, hürmetle selamlıyorum. Bir Serhat Gündem programında yine birlikteyiz. Bugünkü programımızı Bursa'da yapıyoruz. Bursa, Kars, Ardahan, Iğdır Dernekler Federasyonu Genel Başkanı, Bursa Spor As Başkanı ve Koç Petroller'in Yönetim Kurulu Başkanı ve her zaman spor denince bölgede biliyorsunuz Anadolu'da her zaman malzeme eksiktir. Biz gerek televizyoncu olarak gerek gazeteci olarak bölgenin ihtiyaçlarını getirdiğimizde Bursaspor'da her türlü eksiğimizi, sportif malzemeleri e, bölgeye götürme, işte aktarmasında bölgede katkılarından dolayı gerçekten çok büyük bir şey faydaları oldu. Dolayısıyla bu anlamda kendisine teşekkür ediyoruz. Şimdi e, üç yüz bin insanın yaşadığı Bursa'da Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'nun Genel Başkanı seçildi ve bundan sonra nasıl bir yol haritası izleyecek ve en önemlisi Bursa'daki Kars Ardahan Iğdır'ın güçlü lobisi için neler yapacak ve Bursa'daki bütün hemşehrilerini nasıl kucaklayacak biz soracağız. Kendisi de cevaplandıracak. Efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Öncelikle e, Mayıs ayında bir kongre yaptınız. Kongreden sonra biliyorsunuz yeni bir kadro oluştu. Bize kadronuzdan bahseder misiniz
Tabii ki. Şimdi kongremizde e, bugüne kadar e, Kars Ardahan Iğdırlı hemşehrilerimizin federasyonda uzun zaman, geçmiş dönemde ben de görevler almıştım. E, federasyon sürekli belli simalar görünüyordu. Biz yola çıkarken bu genel kurulda bir değişiklikle yola çıktık. Bu değişiklikte yeni yüzler, yeni Kars Ardahan Iğdırlarla bir ekiple yola çıktık. Dolayısıyla kongrede seçildikten sonra da bu mevcut olan e, yönetim kurulumuzda e, Agah Bey iki dönem Kütahya'da, Tuşbilek'te AK Parti on yıl bir belediye başkanı, eğitimci aynı zamanda.
Güzel.
E, iki tane doktorumuz Kars Ardahan Iğdırlı, e, iki tane avukat, üç tane mühendis, iş adamları.
Oo.
E, dolayısıyla yeni yüzlerle yola çıktık. Bu yola çıkarken de tabii önümüzde bir takım hedeflerimiz var. E, bir takım e, yapacağımız projeler var.
Bütün Karslıları kucaklama için neler yapacaksınız?
Tabii ki. Şimdi orada isterseniz hemen başlayayım. Biz hemen e, seçilir seçilmez e, ilk önce bir yönetim kurulumuzda bir görev dağılımı. Bu görev dağılımımızda her yönetim kurulu kendi dağılımında bir komisyonlar oluşturduk. E, eğitim komisyonu, sağlık komisyonu, kadın kolları, gençlik kolları, hukuk e, vesaire.
Hı.
E, her e, yönetici arkadaşımız kendi alanında şimdi bir komisyon başkanı. Aynı komisyon başkanlarımız aynı zamanda kendi alanlarında çalışmalar yürütüyorlar. E, Kars Ardahan Iğdırlılar.
Hı hı.
Gençlik kolları e, ve kadın kolları, özellikle gençlik kolları aynı zamanda e, onlara bir görev daha e, verdik. O görevinde de e, üniversitedeki Kars Ardahanlı, Iğdırlı gençlerle de irtibata geçtik. Şimdi bu arada onlarla bir e, iletişim halindeyiz.
Yani Z kuşağını.
Tabii tabii. Şimdi Z kuşağı devreye giriyor. Dolayısıyla bu bizi çok heyecanlandırıyor. Aynı zamanda kadın kolları. Kadın kolları başkanımız var aynı zamanda avukat. Yönetim kurulumuz Burcu Hanım. Burcu Hanım şimdi bir de kadın kollarından bir takım toplantılar oluyor. Mesela sağlık doktorumuz Bursa'daki Kars Ardahan, Iğdırlı e, hekimlerle ilgili bir şu anda toplantıyı tertip etmek üzere. E, aynı zamanda eğitimci var. Özel kolejleri olan Kubilay Bey. Aynı zamanda kendisi öğretmen, okul müdürlükleri uzun zaman yapmış. Kubilay Bey şimdi e, eğitimcilerle ilgili bir toplantı düzenliyor.
Hı.
Dolayısıyla biz şimdi e, bu işlerimizi biraz daha ciddi yapıyoruz. Yani mesela federasyon olarak sadece biz seçildik bir federasyon, yerinde oturan bir federasyon değil, sürekli icraat yaratan ve bu metropol şehirde de yenilikler, yeni önümüzde koyduğumuz hedeflerle bunların sonucuna gideceğiz.
Peki siz böyle ziyaretlere falan başladınız mı?
Hemen orada başlayayım.
Projelerinizi anlattınız mı?
Başlayayım ben hemen.
Hı.
Ee, orada devam edeyim. Şimdi federasyonumuza bağlı dernekler var. Biz birinci hemen yönetim kurulu görev dağılımından sonra ikinci toplantımızı federasyon e, federasyonun yerinde e, bütün dernek başkanları ve yönetim kurulu üyelerinden e, bir yemekli toplantı düzenledik. Bir istişare yaptık. Bundan sonraki yol haritamızı onlara anlattık. Neler yapacağımızı söyledik. Çok verimli ve çok güzel geçti. Dernek başkanları bu konudan dolayı bize çok teşekkür edenler var. Dolayısıyla ilk defa belki de böyle bir e, toplantı gerçekleştiğini söylüyor. Bunun akabinde e, Vali Bey ziyaretimiz oldu. E, tabii Vali Bey ziyaret ettik.
Bursa Valisi.
Bunun dışında Sarıkamış Belediyesi ile Yıldırım Belediyesi kardeş ilçe belediyeler oldu. Bunun hemen akabinde bunun hemen akabinde e, biz e, Yıldırım Belediyesi'ni ziyaret ettik. Ziyaret ettiğimizde de e, Sarıkamış'a göstermiş olduğu ilgi ve alaka, aynı zamanda Sarıkamış damadı, e, hanımefendi yengemiz Sarıkamışlı. Dolayısıyla başkan bu konuda bize çok sıcak bir yaklaşımı var. Biz Sarıkamış Belediyesi'yle Yıldırım Belediyesi kardeş yaptıktan sonra da Bursa'da geçmişte e, Sarıkamış Şehitler Parkı diye bir park yapılmış. O park biraz daha harabe olmuş. Şimdi onu sıfırdan Yıldırım Belediyesi bu parkı şimdi yeniden bir onarma yapıyor. Orada şehitler anıtı yapıyor. Bunun yanında bir yüz metrekare de belediye başkanı talep ettik. Dedik ki orada bir müze de olsun. Sarıkamış Şehitler Müzesi. Şimdi o parkın içerisinde bir de Sarıkamış Şehitlerine ait bir müze belediye başkanı yapıyor. Bundan sonraki programımız ileriki bir tarihte kararlaştırdığımız bir tarihte Sarıkamış Belediye Başkanı'nı konuştum. Ee, Yıldırım Belediyesi'nde Sarıkamış Belediyesi Federasyonumuz, aynı zamanda Sarıkamış Derneği. Burada bir yemek tertip edeceğiz. Bir de resmi protokol yapacağız. İki kardeş belediyenin bir de resmi protokol, bir de bir yemek <coughs> düzenleyeceğiz. Ee, onun akabinde Devlet Su İşleri Bölge Müdürü hemşerimiz Kars'ta. Biz şimdi Bursa'da şunu yapıyoruz. Önümüze aldığımız şeyde birinci şeyden ilk önce hemşerilerimize. Devlet Su İşleri Bölge Müdürümüzü ziyaret ettik. Kars'ta olduğundan dolayı e, sağ olsun bizi ağırladı. Biz de fikir ve düşüncelerimizi kendimize paylaştık. Bursa'da federasyon olarak aynı zamanda hemşehrilerimizin yanında olduğunu da kendisine söyledik. Bunun yanında e, İşkur'da hemşehrilerimiz var. Müdür yardımcıları, onları ziyaret ettik. Bugün Kent Konseyi Başkanı ziyaret ediyoruz. Aynı zamanda akşam Gelecek Partisi İl Başkanı Ardahanlı olduğu için onu ziyaret ediyoruz. Yarın Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı hemşerimiz olduğu zaman onu ziyaret ediyoruz. Aynı zamanda yarın akşam Ardahan Federasyonu'nda Ardahan'a bağlı bütün dernekler, bize bağlı dernekler ve iki federasyon ve aynı zamanda ileri gelenlerle geniş kapsamlı bir toplantı yapıyoruz. Yarın akşam yedide. Dolayısıyla programımız çok yoğun geçiyor. Bizim e, önümüzdeki hedeflerimizde tabii biz federasyon olarak e, öğrencilerimize burs, hemşehrilerimize yardımlaşma, aynı zamanda burada bürokrat olan hemşehrilerimizin her türlü yanında olduğumuzu ve aynı zamanda siyasette düşünen hemşehrilerimize siyasi partilerde de bu mesajımızı veriyoruz. Bayramlaşmada gereken gelen il başkanlarında orada çıkıp söylediğimizde bundan sonra sizde beklentimiz şudur. Sizin yaklaşımınız kadar biz size yaklaşırız. Yani bunu bilmenizi istiyoruz. Biz Kars Ardahan Federasyon olarak sizin bundan sonra bize uzatacağınız el kadar biz de o mesafede size geliriz. Bu fark, parti ayrımsızlığını bunu da yapacağız. Önümüzde e, ciddi ciddi projeler yap var. Daha sonra e, biz bunu bir de bağlı olduğumuz üç tane ilimiz var. Bu illerimizde ilin e, valileri, belediye başkanları, ticaret sanayi odaları, bunlarla da irtibata geçtik. Bunlarla şimdi bir tanışma, bir e, diyalog halindeyiz. Onlarla da işte konuşuyoruz, telefonlaşıyoruz. E, yani yoğun bir program bekliyor bizi. Tabii biraz tanıtım günleriyle ilgili tabii şimdi biz daha yeni önümüzde bir takım projeler var.
Tanıtım günleri.
İleride hedeflerimiz arasında tabii tanıtım günleri de var. Biz bunu üç ilin valisine konuştuktan sonra burada Bursa'da da e, bunu ziyaret edeceğimiz Kent Konseyi Başkanı bu işi tahsis ediyor, bu tür yerleri. O da eski bir milletvekili, çok iyi bir dostum Şevket Orhan Bey. Dolayısıyla yani o konuyla ilgili bir sıkıntı yok ama ileriki tarihlerden tarihlerini belirleyeceğiz.
Efendim, kanaat önderlerini de Kars Ardahan Iğdır Dernekler Federasyonu'na katmak için bir çalışmanız var mı?
Tabii ki e, bizim şimdi federasyonumuzda istişare kurulu diye bir kurul kurduk. Bu kurulun içerisinde Bursa'da belirli iş adamları, önde görünen büyüklerimiz. E, bunlarla ilk önce tek tek telefonla konuştum. Konuştuktan sonra bir WhatsApp grubu kuruyoruz. Bunları toplanacağımız günleri orada paylaşım yapacağız. E, belki bu istişare kurulunda bugünkü görüştüklerim içerisinde ilk defa belki Kars Ardahan Iğdır Federasyonu'na tanışacak hemşehrilerimiz. Dolayısıyla orada da iyi bir adım atıyoruz.